Çocuklar, siz ne bulmaya gidiyorsunuz?
Tavuğun kemiği.
Tavuğun kemiğini.
Tavuk kemiği mi bulacağız? Bulalım bakalım tavuğun kemiğini.
Buradan yiyecek gitti. Sonra da kemiğini gördü.
O taraftan, o taraftan gördüm.
Nerede arkadaşlar, bulabiliyor musunuz? Ha, hadi bulalım.
Taraftan gördüm.
Azur, bulmamız lazım bu kemiği.
Aha.
Kemik nerede?
Allah Allah.
Galiba buradaydı.
Hatırlayamıyor musun Atlas nerede olduğunu?
Hatırlıyoruz, buradaydı.
Allah Allah.
Artık yok. Aa! İşte.
Ha, bulduk mu?
Hı hı. İşte.
Aa. Evet, bulduk tavuğun kemiğini.
Burası.
Ha. Kimin kemiği bu?
Tavuk.
Tavuk.
Kim yemiş bu tavuğu? Duman mı?
Duman.
Hey, Duman yemiş, oraya mı atmış?
Bir de boncuk kirletmiş.
Ponçik de kirletmiş onu. Duman yemiş, atmış, bu Ponçik de kirletmiş.
Evet.
Siz de buldunuz. Siz dedektif gibisiniz ya.
Bak. Bak Hakan, gördün mü? Sokurdun mu?
Gördüm kuru göt.
Sokurdun mu?
Görmüş. Aa çocuklar, ben bu kemiğe bir dokunmak istiyorum. Oo!
Ne?
Kurumuş bir kemik olmuş bu. Bakın, bakmak ister misiniz?
Evet.
Atlas'a da göster.
Oo.
Atlas sen de tut kemiği.
Kurumuş bu. Ateş bu kurumuş.
Atlas'a da ver. Atlas'a da ver kemiği bir kere, o da tutsun.
Ateş kurumuş.
Atlas kurumuş.
Aa. Kemik.
Kemik.
Sizin kafasına benziyor bu.
Evet.
Bu.
Aa, çok güzel atacağız.
Biz çok güzel bir ağaç bulduk arkadaşlar. Hah. Kemik ellerinde. İkisi birden kemiği tutuyorlar şu anda. Aa.
Bak be.
Koyununuz da geldi yanınıza. Evet, köpeğimiz de burada.
Bak bak.
Bak, gösterin koyuna da gösterin kemiği.
Koyun bak. Koyun gördün mü kemiği?
Gösterin koyuna.
Koyun at. Koyunu at.
<laughs> Attınız mı koyuna?
Koyun ondan korktu. Koyun ondan korktu.
Koyun bak.
Ya!
Koyun onu korkuyor.
Ah, koyun bakıyor.
Korktu. Koyun.
Koyun. Koyunu atıyorum.
Koyun da gidiyor.
Koyun onu kokladı. İster misin tavukçuk?
<laughs> Tavuk.
Tavukçuk istemiyor.
Tavuk.
Tavuk korktu.
Tavuk. Kemiğe bak.
Boncuk bunu görünce şaşırdı.
Ponçik!
Ponçik şaşırdı bunu görünce.
Gel Ponçik, kemiğe bak gel.
Babasının kemiğini sandı bu.
Evet, babasının kemiğini sandı bu.
Ay öyle mi?
Bunu babasının kemiğini sandı.
Babasının sandı, üzüldü, gitti. Ona söyleyelim babasının kemiği olmadığını.
Babası nerede ki?
Babası burada değil. Koyunumuz geliyor, gene kemiğe bakmak istiyor, göster.
Bak koyun. Gördün mü? Babanın mı sandın? He, babasının sanmış. O da kendi babasının sanmış.
Öyle mi?
İkisi de kendi babasını sandı.
Ama babalarının değil. O tavuğun kemiği duman yapmıştı değil mi?
E? O benim topum mu oynuyor? Ekmek mi?
Ekmek. Koyun pis ekmeği.
Koyun al.
Kuyular.
O benim attığım yedi.
Koyunun karnı tok, yemiyor. Bakın Ponçi'ye bakın, top oynuyor.
Tavuklar nasıl kaçıyor?
Onu kandırdım, onu tavuk sandı. Kemik. Tavuk da
At oynasın at.
tavuk da kendi babasının sandı.